Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatım ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. SALİHLİ Fen Bilimleri Okulları 2. sınıf zümresi olarak matematik dersimize başlıyoruz. Konumuz bölme işlemi. Evet sevgili öğrenciler, bir önceki dersimizde nesneleri gruplandırmayı ve paylaştırmayı öğrenmiştik. Bugünkü dersimize öğrendiklerimizi bir iki örnekle tekrar ederek başlayalım. Örnek bir soruyla başlayalım. 15 elma beşerli gruplandırılırsa toplam kaç grup oluşur? 15 elma beşerli gruplandırılıyor. O zaman elmalarımızı beşerli gruplara ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 15 elmayı beşerli gruplara ayırdık. Oluşan grup sayısına bakalım. 1, 2, 3. Kaç grup oluşmuş? 3 grup oluştu. Bir başka örnek. 20 ceviz 5 gruba eşit olarak paylaştırılırsa her gruba kaç ceviz düşer? 20 ceviz 5 gruba eşit olarak paylaştırılırsa. Bunu önce modelleme yaparak yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 grup. Her gruba birer tane ceviz verelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 cevizimiz gitti. Birer tane daha verelim. 6, 7, 8, 9, 10. Bunlar da gitti. Devam edelim paylaştırmaya. 11, 12, 13, 14, 15. 5 tane daha gitti. 16, 17, 18, 19 ve 20. 16, 17, 18, 19, 20. 20 grup cevizi 5 gruba eşit olarak paylaştırdık. Her gruba kaç ceviz düştüğünü bulalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Her gruba kaç ceviz düştü? 4 ceviz. Bunu ritmik sayma olarak yapalım. Beşerli grupları dediğine göre beşerli ritmik saymalar. 5, 10, 15, 20. Kaç tane 5 saydık? 1, 2, 3, 4. Her gruba kaç ceviz düşer? 4. Evet, her gruba 4 ceviz düşer. Bir başka soru. 12 tane çilek 4 tabağa eşit olarak paylaştırılırsa her tabakta kaç çilek olur? Önce tabaklarımızı yapalım. 1, 2, 3, 4 tabak eşit olarak paylaştıracağız. Her tabağa birer tane çilek koyalım. 1, 2, 3, 4. Bunu ardışık çıkarma işlemiyle hemen altına yapalım. 12 çileğimiz vardı. Her tabağa birer tane koyduk. 4 çileğimiz eksildi. Geriye kaldı 8 çileğimiz. Geri kalan çileklerden yine paylaştırmaya devam edelim. 1, 2, 3, 4. Çıkarma işlemi olarak yapalım. 8'den 4 daha çıktı. 4 kaldı. 4 çileği de tabaklara paylaştıralım. 1, 2, 3, 4. 4 çileği de tabaklara paylaştırdığımızda çileğin kalmadığını görüyoruz. Kaç paylaştırma yaptık? Birinci paylaştırma, ikinci paylaştırma, ve üçüncü paylaştırma. Evet. Bu tabakta 3 çilek var. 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 Her tabakta kaç çilek olur? Her tabakta 3 çilek olur. Evet sevgili öğrencilerimiz, dikkat ettiyseniz her tabağa birer tane çilek verdiğimizde çilek sayımız belli 12. Hemen 4 tane azaldığından dolayı 4 taneyi çıkarıyoruz. İkinci paylaşımı yaptığımızda bir 4 daha çıkarıyoruz. Üçüncü paylaşımı yaptığımızda bir 4 daha çıkarıyoruz. Ve böylelikle çıkarma işlemini, paylaştırma işlemini çilekler kalmayana kadar devam ediyoruz. Bir başka soru. 15 tane keki 5 öğrenci aralarında eşit olarak paylaşacaklardır. Her birine kaç kek düşer? Şimdi kaç öğrencimiz var? 5 öğrencimiz. Birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci, dördüncü öğrenci, beşinci öğrenci. 5 öğrencimiz var.
Eşit olarak paylaşacaklar bu kekleri. Her öğrenciye birer tane kek verelim. 1, 1, 1, 1, 1. 5 tane kek vermiş olduk. Kaç kekimiz vardı? 15 kekimiz vardı. Kaç tane verdik? 5 tane. Azaldı mı? Azaldı. Ne işlemi? Çıkarma işlemi. Evet, kalan birer tane kek daha verelim. 1, 2, 3, 4, 5. 10 kekimiz kalmıştı. Her grup, her öğrenciye birer tane daha verdik. 5 kek daha gitti. Geriye 5 kekimiz kaldı. Birer tane daha verelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu işlemi çıkarma işlemi olarak 5 kekimiz vardı. 5 tane daha verdik. Geriye kekimiz kalmadı. Evet, bu birinci öğrenci kaç kek almış oldu? 3. İkinci öğrencimiz 3. Üçüncü öğrencimiz 3. Dördüncü öğrencimiz 3. Beşinci öğrencimiz 3 kek almış oldu. Çıkarma işlemi olarak kaç paylaştırma yaptık? Birinci paylaştırma, ikinci paylaştırma ve üçüncü paylaştırma. 3 paylaşma yaptığımıza göre her birine kaç çilek kek düşer? Her birine 3 kek düşer. Evet sevgili öğrencilerimiz. Bölme işlemi. Bölme işlemi ard arda yapılan çıkarma işleminin kısaltılmış halidir. Bölme işlemi nesneleri eşit şekilde paylaştırmak demektir. Paylaştırma istendiğinde yapmamız gereken işlem bölme işlemidir. Bir başka soru. 9 ceviz 3 kardeş arasında eşit olarak paylaştırılırsa her birine kaç ceviz düşer? Önce bunu modellemeyle yapalım. 1, 2 ve 3 kardeş var. 9 cevizi 3 kardeşe eşit olarak paylaştıracağız. 1, 2, 3 birer tane verdik. 4, 5, 6 birer daha verdik. 7, 8, 9. 9 cevizi paylaştırdık. Kaç ceviz düştü? 3. İkinci kardeşe 3. Üçüncü kardeşe 3. Kaç ceviz düştü? 3 ceviz düşer.
Şimdi yaptığımız bu paylaştırma işlemini ardışık çıkarma işlemi olarak yapalım. Kaç cevizimiz vardı? 9. Kaçar paylaştırdık? Kaç kardeş arasında paylaştırdık? 3 kardeş arasında. Her birine birer tane verdik. 6 cevizimiz kaldı. Daha sonra 6 cevizimizden birer tane daha verdik. 3 tane vermiş olduk. Geriye 6'dan 3 çıkardık. 3 kalır. Birer tane daha verdiğimizde cevizlerin kalmadığını görüyoruz. Bakalım kaç paylaştırma yapmışız? Birinci paylaştırma, ikinci paylaştırma, üçüncü paylaştırma. Evet. Her bir öğrenciye kaç ceviz düşmüş oldu? 3 ceviz düşmüş oldu. Şimdi bunu bölme işlemi olarak yapalım, paylaştırmayı. Ne demiştik? Bölme işlemi de ard arda yapılan çıkarma işleminin kısaltılmış halidir. Tekrar eden sayıları. Tekrar eden sayılarımız kaç? 3. Ard arda yapılan çıkarma işleminin kısaltılmış hali. Bölme işlemini yaparken iki şekilde yapıyoruz. Birincisi alt alta bölme, ikincisi yan yana bölme. Alt alta bölme işlemini yaparken kullanacağımız işaret şu. Evet. Kaç cevizimiz vardı? 9 cevizimiz vardı. Kaç kardeşe paylaştırıyoruz? Paylaştırıyoruz. 3 kardeşe. Şimdi sevgili öğrenciler, soracağımız soru şu. 9'un içinde kaç tane 3 var? Yapmamız gereken üçer üçer ritmik saymak. 3, 6, 9. Kaça kadar? 9'a kadar. Kaç tane saydık? 1, 2, 3 tane saydık. O zaman 9'un içinde kaç tane 3 var? 3 tane 3 var. Bu iki sayıyı çarpıyoruz. 3 kere 3, 9. Şimdi çıkarma işlemini yapıyoruz. 9'dan 9 çıktı. 0. Kalan 0. Şimdi sevgili öğrenciler, yan yana bölme işleminde ise kullanacağımız işaret şu.
Bunu yaparken kaç cevizimiz vardı? 9. Kaç kardeşe paylaştırdık paylaştırma? 3. Eşittir. 9'un içinde kaç tane 3 var sorusunu sorduğumuzda yapmamız gereken üçer ritmik sayma yapmak. 3, 6, 9. Kaça kadar sayıyoruz? 9'a kadar. Kaç tane saymış olduk? 1, 2, 3. 3 tane 3 saymış olduk. 9'u 3'e böldüğümüzde sonuç 3. Demek ki her bir kardeşe düşen ceviz sayısı 3'tür. Bir başka soru. 16 şekeri 4 öğrenci arasında eşit olarak paylaştırılırsa her birine kaç şeker düşer? Şimdi sevgili öğrenciler, yine modelleme ile yapalım. 4 öğrenciye paylaştırılacak. Birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci, dördüncü öğrenci. 16 şekeri 4 öğrenciye eşit bir şekilde paylaştıralım. 1, 2, 3, 4. Aynı bu paylaştırma yaparken çıkarma işlemi olarak da devam edelim. 16 şekerimiz vardı. Her öğrenciye birer tane verdik. 4 şekerimiz azaldı. 4 şekerimiz çıktı. 12 şekerimiz kaldı. Şimdi paylaştırma işlemine devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. 12 şekerimiz vardı. 12 şekerimiz vardı. Dörder tane daha verdik. 12'den 4 çıktı. 8. Kaç şekerimiz kaldı? 8 şekerimiz kaldı. Paylaştırmaya devam edelim. Birer tane daha verelim. 1, 2, 3, 4. Kaç tane verdik? 4 tane. Kaç şekerimiz vardı? 8. 4 tane daha verdik. Şekerlerimiz azalmaya devam ediyor. 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. Bu 4 şekeri de paylaştıralım. 1, 2, 3, 4. 4 şeker de 4 şekerimiz vardı. 4 şeker daha verdik. Geriye şekerimiz kalmadı. Birinci öğrenci kaç şeker almış oldu? 4. İkinci öğrencimiz kaç şeker almış oldu? 4. Üçüncü öğrenci kaç şeker aldı? 4. Dördüncü öğrencimiz kaç şeker aldı? 4. Eşit midir? Evet, paylaştırma eşit. Kaç paylaştırma yapmışız? Buradan bulalım. Birinci paylaştırma, ikinci paylaştırma, üçüncü paylaştırma, Ve dördüncü paylaştırma. Kaç paylaştırma yapmışız? 4, 1, 2, 3, 4. Her birine kaç şeker düşer? Her birine 4 şeker düşer. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi bu paylaştırmayı bölme işlemiyle devam edelim. Kaç şekerimiz vardı? 16. Alt alta bölme yapıyoruz. 16. 16 şekerimiz vardı. Paylaştırıyoruz. Kaç kişiye? 4 öğrenciye. 16'nın içinde kaç tane 4 olduğu sorusunu soruyoruz. 16'nın içinde kaç tane 4 var? Yapmamız gereken dörder dörder 16'ya kadar saymaktır. Sayalım. 4, 8, 12, 16. 16'ya kadar saydık. Kaç tane saymış olduk? 1, 2, 3, 4 tane 4 saymış olduk. O zaman 16'nın içinde kaç tane 4 var? 4 tane var. Şimdi bunları çarpıyoruz. 4 kere 4 kaç eder? 4 kere 4 16. Çıkarıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Paylaştırma, bölme işlemiyle paylaştırma yaptığımızda 4 öğrenciye paylaştırdığımızda her öğrenci 4 tane almış olur. Şimdi bölme işlemini yan yana yapalım. 16 şeker vardı. 4 öğrenci kendi aralarında paylaştı. 16'nın içinde 4 kaç tane var? 4'er 4'e sayarak buluyorduk. 4, 8, 12, 16'ya kadar saydık. 1, 2, 3, 4. 16'nın içinde 4 tane var. 16'yı 4'e böl, 16 bölü 4 eşittir 4'tür. Evet sevgili öğrenciler. Ne demiştik? Bölme işlemi ard arda yapılan çıkarma işleminin kısaltılmış halidir. Tekrar eden sayılar. Şimdi bu çıkarma işlemini, ard arda yapılan çıkarma işlemini incelediğimizde 16'dan 4'ü çıkarmış 12, 12'den 4 çıkmış 8, 8'den 4'ü çıkarmış 4, 4'ten 4 çıkmış 0. Sayımız kaç? 16. Tekrar eden sayımız kaç?
4. O zaman 16 bölü 4. 16'yı 4'e bölerken yapmamız gereken 16'nın içinde kaç tane 4 var sorusunu sormamız gerekir. 16'nın içinde kaç 4 var? Onu bulmak için 4'er 4'er 16'ya kadar sayacağız. 4, 8, 12, 16. Kaç tane saydık? 1, 2, 3, 4. O zaman 4 tane var. Bu iki sayıyı ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 4 kere 4'ün 16. Şimdi ise çıkarma işlemini yapıyoruz. 6'dan 6 çıktı. 0. 1'den 1 çıktı. 0. Evet, çıkarma işlemini bölme işlemi şeklinde gösterdik. Bu çıkarma işlemini bölme işlemi şeklinde gösterelim. Sayımız kaç? 18. Tekrar eden sayımız kaç? 3. Ard arda yapılan çıkarma işlemini bölme işlemine dönüştürüyor. Tekrar eden sayımız 3. Bakalım kaç grup paylaştırma yapılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 paylaştırma yapılmış. 18 tekrar eden sayımız 3. 18 bölü 3. 18 sayısını 3'e böldüğümüzde kaç olduğunu bulmak için yapmamız gereken 3'er 3'er 18'e kadar saymak. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç tane 3 saymış olduk? 6 tane 3 saymış olduk. Yazıyoruz. Bu iki sayıyı çarpıyoruz. 6 kere 3, 18. 18'i buraya yazıyoruz. Ve çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 8'den 8 çıktı, 0. 1'den 1 çıktı, 0. Evet. 16. Bakalım. 6 işlemimiz. Kaç paylaştırma yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 paylaşma yapılmış olur. Evet sevgili öğrencilerimiz. Toplama işleminde, çıkarma işleminde ve çarpma işleminde işaretlerin olduğunu biliyoruz. Toplama işleminde artı, çıkarma işleminde eksi, alt alta toplama işleminin işareti, alt alta çıkarma işleminin işareti, çarpma işlemi işareti ve bölme işleminin işaretini öğrenmiş olduk. Şimdi Bölme işlemini karpuz üzerinden örneklerle açıklayalım ne olduğunu. Şimdi sevgili öğrenciler, toplama işleminde örnekle gösterecek olursam neydi bunun adı? Toplanan. Bunun adı neydi? Toplanan. Bunun 6 3 daha 9. Adı neydi? Toplam. Çıkarma işlemini hatırlayalım. 6'dan 3'ü çıkaralım. Eksilen, çıkan, 6'dan 3 çıktı 3. Kalan ya da fark. Ya da fark. Çarpma işlemini yapalım. 6 kere 3'ün 18. Çarpan, çarpan, çarpım. Bölme işleminde ise bölünen, bölen, kalan, bölüm. Bir karpuzu düşünelim. Bölünen nedir? Karpuz. Karpuzu bölen kimdir? Bıçak. Böldüğümüzde nelere ayrılır? Dilimlere. Karpuzun bölümleri değil mi? Karpuzu yediğimizde geriye ne kalıyor? Karpuzun kabuğu. Bölme işleminde sayımızın adı bölünen, bölen, bölüm ve kalandır. Evet sevgili öğrenciler, bölme işlemimizi örneklerle devam edelim. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapıp elemanlarını yazınız. Sevgili öğrenciler, az önce ne göstermiştik burada? Karpuz. Bu neydi? Karpuzu kesen bıçak. Şimdi önce bölme işlemini yapalım. 8'in içinde kaç tane 4 var sorusunu sorduğumuzda yapmamız gereken neydi? 4'er 4'er 8'e kadar saymak. 4, 8. Kaç sayma yaptık? 2. 2 kere 4'ün 8. Ne işlemi? Çıkarma. 8'den 8 çıktı. 0. Şimdi 8 karpuz modeli. 4 neydi? Bıçak. Karpuzu kesen bıçak. Karpuzu bölüyor. 2 karpuzun dilimleri. 0 ise karpuzdan artan kabuk. Evet. Bölünen sayımız 8.
8'i bölen sayımız 4. Karpuz örneğinde olduğu gibi dilimler 2 bölüm. Kalan ise 0. Önce bölme işlemini yapalım. 15'i 5'e bölüyoruz. 15'i 5'e bölerken yapmamız gereken şey şu. 15'in içinde kaç tane 5 var sorusunu sormamız. Bu soruyu sorduktan sonra beşer beşer 15'e kadar saymamız gerekir. 5, 10, 15. Kaç sayma yaptık? 1, 2, 3 sayma yaptık. O zaman 15'in içinde kaç tane 5 var? 3 tane 5 var. Çarpıyoruz. 3 kere 5, 15. Çıkarma işlemini yapıyoruz. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Yine karpuz örneğini göz önünde bulundurursak 15 neyin yerine yazılmıştı? Karpuzun yerine. Yani bölünen. Bölünen kim orada? Karpuz. Karpuzu kim bölmüştü? Bıçak. Bıçak. Evet, karpuz bıçak bölmüştü. Bölen 5. Karpuzun dilimleri 3. Geriye kalan ise neydi? Karpuzun kabukları. Geriye kalan 0. Şimdi sevgili öğrencilerimiz, bu konuyu biraz daha iyi kavramak için bir iki örnek üzerinde konuyu pekiştirelim. Bir bölme işleminde bölünen 12, bölen 3 ise bölüm kaçtır? Neyi soruyor bize? Bölme işlemi. Yapmamız gereken bölme işaretini yapmak. Bölünen 12. Neydi burada? 12. Bölünen. Bölen 3 ise bölüm kaçtır? Kutu yaptık. Şimdi işlemimizi devam edelim. 12 3'e bölüyoruz. 12'nin içinde kaç tane 3 olduğunu bulmak için 3'er 3'er 12'ye kadar sayıyoruz. 3, 6, 9, 12. Kaç sayma yaptık? 1, 2, 3, 4. 12'nin içinde 4 tane 3 var. 4 kere 3'ün 12. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0.
Bir başka soru. Bir bölme işleminde bölünen 16, bölen 4 ise bölüm kaçtır? Bölme işlemi dediğine göre bölme işaretimizi yapalım. Bölünen 16. Burasıydı değil mi sevgili öğrenciler? Evet, bölünen 16. Bölen 4. Bölümü soruyor bize. Bölüm bilmiyoruz. Bölümü bilmiyoruz. O zaman işlemimizi yapalım. 16'yı kaça bölüyoruz? 4'e bölüyoruz. 16'nın içinde kaç tane 4 var? Ne yapmamız gerekir? 4'er 4'er 16'ya kadar ritmik saymak. 4, 8, 12, 16. Kaç sayma yaptık? 1, 2, 3, 4. O zaman 16'nın içinde 4 tane 4 var. 4 kere 4, 16. 6'dan 6 çıktı. 0. 1'den 1 çıktı. 0. Evet sevgili öğrencilerimiz. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi çalışmalar.